Yeni bir videodan hepinize selamlar. Aşağıdaki butonlardan iki saniyenizi ayırıp abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. İyi seyirler. Mezolam İtalya'nın hangi yolundan gideriz? İtalya'nın biz kralcı yolundan gideceğiz. Ve sonra kralı devireceğiz. Kralı devirdikten sonra O Gianno Fatto Bene diyerek Fatih Terim'i başa geçireceğiz. Gani'ye dikelim ve Piedmont'a dikelim, bir de Lombardi'ye. Latium Emilia Romagna şey alıyor. Altyapı alıyor çünkü sonradan. Bir an tren yok zannettim. Korktum açıkçası. Kes basıyoruz değil mi? Evet. Bir tane de transport plane'e verelim. Hmm. Bizim moddaki gibi generaller de yok. Mesleği kasalım o zaman biz. beş x alalım, başlayalım. Şimdi anlatayım mı size biraz, ister misiniz? Cidden Fatih Terim mi gelecek başa? Evet, Fatih Terim gelecek. Osmanlı serisine yazık olmuş. O kadar kasmışken dört bir yandan saldırı yemek. Ya sorma. Orada zaten çıldırdım ben. Abi biz hani şey zaten Almanlarla savaşıyorduk. Orada savunmaya geçecektim hani biraz uçak basıp. Bir baktım bir anda Rusya bana girdi. Dedim zaten o saatten sonra. E bir de İngiliz'le savaşıyorduk. Tüm dünyayla savaşıyoruz zaten. Şöyle tıkladığımda tüm Avrupa ile savaşıyordum. O yüzden yazık oldu o seriye biraz, evet. Ya aslına bakarsan modlu şu an. Bir yandan İtalya'nın Focus Tree'si şu an modlu bak. Buradan anlarsın zaten. National Split'leri normal Vanilla'dan ayrı. Resultante, importante. Abi hangi mod oynuyorsun? Yeni geldim de. Ee, bir tane İtalya Focus Tree ekleyen bir mod var sadece İtalya'ya. Onu oynuyoruz şu anda. Vanilla'nın hani İtalya Focus Tree getirilmiş hali diyebiliriz. Şöyle göstermek gerekirse şunlardan göstereyim direkt. Mesela bak, Almanya'nın Vanilla Focus Tree'si bu. Burada alabileceğimiz bir şey var mı? Captain of Industry alabiliriz. Buralarda bir şeyler var mı? Yok. Bence tank basalım. Bir de Mobile Warfare gidelim. P P veren bir şey de yok. O yüzden Captain of Industry çakacağım. Ondan sonra da War Economy'ye geçeriz. S P G basmayı gösterir misin yeni tanklarla? Close Air basıyorsun. Dur ya, şunlara şey verelim de. Boşuna attrition yemeyelim. Şimdi bizim Mussolini'yi göndermemiz lazım. Mussolini'yi göndermek için ee, bu faşizm seviyesinin yüzde ellinin altta olması lazım. Şu anda yüzde altmış dört. Bir tane Focus Tree'ye gidip günlük sıfır on beş mi? Aynen. Günlük sıfır on beş antifaşizm politikasına gittik. Ondan sonra <clears throat> Mussolini'yi öldüreceğiz. Mussolini'yi öldürdükten sonra faşizm yanlılarını da öldüreceğiz ve stability kazanacağız. Ondan sonra komünizm veya hani monarşi yollarını seçiyorsunuz. Biz monarşi seçeceğiz. Monarşi seçtikten sonra biraz daha bekliyorsunuz ve otokrat olunca da başınıza Victor Emanuel geliyor. Victor Emanuel'den sonra da ya Victor Emanuel'i başta tutuyorsunuz ya da O Gianno Fatto Bene diyerek Fatih Terim'i başa getiriyorsunuz. Veya üçüncü bir seçenek, onu da söylemeyeyim. Bir tane LoL şampiyonu geliyor başınıza. Onu da gelince görürsünüz artık. Ee, kes basmayı merak eden arkadaşa göstereyim şöyle. Açık mı ama benim şey? Bir bakalım.
Eğer hala yayının ilerleyen vakitlerinde olursan sana gösteririm C A S basmayı. Ya şunu açıyorsun. Bak şöyle göstereyim. Şunu açtıktan sonra geliyordu galiba. Yoksa burada var mı ya? Ha bak şu. Interwar Artillery Research'ını açtıktan sonra burada Close Support Gun diye bir şey geliyor. O C A S şey oluyor işte. S P G oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Howitzer de olabilir. Ama Close Support Gun güzel oluyor piyadeye karşı. Bizim işimize yaramayan bir şey nasyonalist propaganda ama Factory Output güzel duruyor. Burada cap ve yine Factory Output bize oradan bakıyor. Buraları almak lazım. Ama şey olduktan sonra, ideoloji değiştikten sonra çünkü faşizmi etkiliyor. Abi yok mu Metan ile anime modu oynamanız? <clears throat> Ya ben bir tane mod buldum. Güzel bir şeydi, tamam mı? Lan sonra bir baktım anime modu. Allah, uçağı şey yapmadan researchlememiz baya kötü oldu. Neyse otuz altı uçağı sonuçta. Consumer alalım. otuz beş gün sonuçta Consumer işimize yarar. İtalya ile Roma'ya doğru. Evet evet öyle. Bu savaşı erken bitirmeseydik, biraz X P kassaydık iyiydi ama neyse. Şurada bunu salma seçeneği var. Acaba salsak mı? E içinde de bir şey yok. Biz bunu salalım en iyisi. Şöyle bir İtalyan East Africa olsun. Integrate Puppet olduğu için military'si de bize geldi. Bak artilleriye fabrika vermeyi unutmuşum. İşte Etiyopya nelere kadir görüyorsunuz. Abi tankların başına S S'in başını getiren Max Marine gibi oldun. Giovanni Messe niye piyade yönetiyor? <laughs> Biraz kassın diye yaptım onu. Şuradan yetenek vereceğim ya. Ama veremem, veremeyeceğiz işte. Mountaineer kasmış gidip. Aslında burada keşke, keşke şeyi kassaydım ya. Neydi o? Rodolfo Graziani'yi kasabilirdik. Ne kadar Leader Experience gain'i olsa da o kadar da kötü değil. Etiyopya kasabı kendisi. Aha, Mussolini'yi bir indirelim hemen. War ekonomiye de geçtik. Consumer'ımız beş fabrika oldu. Mussolini'yi düşürdükten sonra yönetimden e, şu antifaşizm support'a gideceğiz. Ondan sonra Back in Monarchy'ye gideceğiz. Back in Monarchy'den sonra zaten bekleyeceğimiz için biraz daha sivil fabrika fokuslarına yöneliriz. Bu arada ben diyorum ki şu Avusturya'yı bir alalım. Bir aradan çıkaralım. Almanya almadan. Şeyden biraz X P kassaydık iyiydi ya. Neyse bunlardan kasarız artık. Bu arkadaşı Mareşal yaparız. Sebastiano Visconi'yi. Ama keşke Etiyopya'da bunu kullansaydım Messe'yi kullanacağıma. Messe! Belki bir tane Panzer Leader gelirse Messe'yi tank Mareşal yapıp Mareşal'den plan çizerim. Daha ajanlık gitmeye gerek yok. Aldığımız bölgelerde en azından rezistansı artırmayalım yeterli. Ya ben sırf şu arkadaş için şunu açacağım, Interwar Artillery'yi. Görsün S P G. Bu umarım buradadır bak, senin için açıyorum. Ne yapacağız be Venzo adam? Ne yapacağız? Fatih Terim başa getireceğiz. Tornavida yaşa. Çünkü daha hiç monar şey yani non-align'ımız yok. Bunu gittiğimiz zaman günde sıfır nokta yirmi kazanacağımız için çok kısa bir sürede monarşist olabileceğiz.
Avusturya ne durumda? yüz gün kalmış. Biraz erken saldıralım ya biraz da. Hem siz sıkılmayın hem de ben topraklarıma toprak katmış olayım. Ne dersiniz? Zaten başa Fatih Terim geldikten sonra o kadar güçlenmeye başlıyor ki ülke. Bir anda demand saçıyorsunuz etrafa. Ya benim hatırladığım böyleydi. Çünkü yeni No Step Back'le beraber hiç S P G basmadım ben. Hatırladığım kadarıyla şuydu. Close Support Gun'dı. Çünkü zaten soft atandan da anlaşılabiliyor. Eğer bu değilse, ki ben böyle zannediyorum. Bu gibi duruyor çünkü. Bu değilse de ya da bunun gelişmiş versiyonu da Howitzer olabilir. Şurada bir gördüğün gibi Howitzer var. Bunda da efsane bir soft attack olurken hard attack hiç yok. Ya bu da ne demek? Hani anti-tanksız bir piyade birimine çok güzel bir şekilde vurur demek. Şimdi stability'yi arttırdıktan sonra soldaki yüzde beşlik consumer good'u alabiliriz. Event geldi. Bu neymiş? Bu event arada bir geliyor Vanilla'da. Ne bu acaba? Bizi sürekli bir şey çağırıp duruyor. İtalya'da reis, reis... Konuşamıyorum yine. Resource gain'i almak lazım. Bir ara bir konuşma kursuna gitmem lazım ya. Arada bir takılıyorum böyle. Yani P P'ye harcayabileceğimiz bir şey yok. Ee, export'a geçsek nasıl olur acaba onu düşünüyorum. Resource gain'in de geldiğini düşünürsek bir deneyeceğim. yüzde beş factory output ve yüzde beş consumer good şey construction speed için değebilir belki. Bakalım, umarım demirde açığa girmeyiz. Allah, girdik. Demir veren focus tree'miz var mı ya şurada? Alalım hemen. Tam işimize yarayacak bir focus tree ama yetmiş gün değmez buna. S P G no step back ile bitti ya, pek vurmuyor artık. Ha, deneyenler olmuş demek ki bak. Ben anti-air'den geliyor diye biliyorum. Anti-air'den gelir mi ya? Şöyle baktığımda şu otomatik cannon'dan bahsediyorsun sanırsam da ya da bundan. Yani sanmıyorum ben onların olduğunu açıkçası. Benim dediğim daha mantıklı duruyor çünkü her türlü şey daha O P. Soft ata. Büyük ihtimal benim dediklerim ya. Şuradan bir dört sivil daha alalım. Hmm, burada neyi verebiliriz? Şunu biri düşürelim. Allah! Neyse siz hiç görmediniz onu. Fighter'ımız gelmiş bu arada. Fighter'a vermek lazım. O zaman şöyle yapalım. Bunu yediye, bunu ikiye düşürelim. Demir almaya gerek yok. Hmm, bir tane daha rubber alalım. Bir de ordumuzu artık şey kıyısına çekelim. Avusturya kıyısına. Avusturya savaşı geldiği anda bu arkadaşı buradan alacağım. Geliyor mu? Evet, otuz gün var. otuz güne kadar biraz kassın burada kastığını. Bu arkadaşı bence artık bir promotlayalım. Ve buradan bunu gönderip şu arkadaşı kastıralım. Yeteneği yok. Burada yetenek alır büyük ihtimal. Bir anti tank araştıralım tank için. Şimdi bak mesela şu anda soft attack ve beş. Soft attack beş. Normal bir top var içinde. Direkt basic top. Biz buna basic anti-air eklediğimizde çok da artmıyor. Air atağı artıyor.
Burada otomatik cannon güzel. Hani bir light tank'a göre en azından. Heavy cannon boş. Improved Small Cannon güzel. Baktığın zaman piercing'i var en azından, hard attack var, soft attack var. Ama yani burada e, S P G en yakın close support gun. Neden dersen soft attack görüyorsundur şu an zaten. Bir anda artı yirmi beş oldu. E bunu tabii ki arttıran seçenekler de oluyor buradan. Onları da seçebilirsin şöyle. Mesela şöyle bir şey yaparsan S P G en yakın şey büyük ihtimal böyle bir şey olur. Heavy Machine Gun nasıl veriyor? Yani Heavy Machine Gun o kadar da vermiyor. Biz tank delici değil de piyadeyi oynadığımız için burada ne kadar soft attack alabiliyorsak onu almamız lazım. Mesela şu olabilir. Hatta bir tane daha reliability alıp böyle hızını arttırabiliriz. Hani böyle gidersin, anladın mı? Şu anda mesela bu piyadeyi çok güzel bir şekilde vurur. İstiyorsanız S P G basabiliriz, deneyebiliriz yani. Burada gelen howitzerler büyük ihtimal bunlardan kat kat daha iyi. Onları açman gerekiyor da olabilir. Haberin olsun Tolkien'cim. Bir arkadaş sormuştu, ona yardım edelim istedim. Motorize artileri şu şekilde yapıyorsun. Onu da göstereyim hadi. Mesela burada motorize seçeneği var. Bak burada direkt. Hani artileri ve motorize açıksa direkt zaten motorize artileri yapabiliyorsun. Ve ben hani bunu bir ara denemek istiyorum cidden. O kadar güçsüz de bir şey değil yani. Hemen şöyle generallerimizi bir yerleştirelim. Bu arkadaşı buraya verelim. Bu baldoyu buraya verelim. Yeni mareşalimizi bir çekelim şuraya. Hazır buraya gelmişken ve oyunu durdurmuşken donanmayı da bir toplayalım. Buradan kısa menüden direkt şöyle shift'le seçerek donanmamı topluyorum. Tek tek öyle elle seçmeye hiç gerek yok. Uçaklarımız birleşsin. Ondan sonra bu arkadaşa saldıralım. Şu light tankları alıp mesleğe bir panzer leader kazandırabilirsek çok süper olur. Kazandıramayacağız büyük ihtimal burada ama light tank basıp aslında böyle dağlardan <laughs> mesleğiyle yarabiliriz. Ne diyorsunuz? Medium topu nereden geliyor? Medium topu da anti tanktan geliyor. Aslında buradakileri de kullanabilirsiniz. Hani hem anti-air'dekini kullanabilirsiniz hem artilleri'dekini ama hani multilerde oyuncular şurada çıkanı kullanıyor bakın. Dur ben chatten dolayı göremiyorum. Şöyle aldım. Aynen. Bak normalde bizde e, bizim R P modlarımızda şu High Velocity Cannon geliyor. Buralarda bir yerde. Ya bunda ya bunda olması lazım. High Velocity Cannon kullanıyoruz biz genelde. Ama hani single'da şu Improved Medium Cannon var ya, bunu kullanmanız lazım. kırk birdekini. Tankınıza kesinlikle bunu koyun. Yani sonra bu gelince bunu koyabilirsiniz. Ama şu yeterlidir yani, ben size söyleyeyim. Improved Medium Cannon. Ben de bugün onu deneyeceğim. Ee, yirmi width olayı, ben seksen width, seksen combat width oynuyorum zaten. Öyle otuzla falan uğraşmak istemiyorum. Sovyet'te çeker misin bir gün? Stalin yolu veya Bukharin yolu da çok güzel olur. En zor yolu sanırım Bukharin yolu. Ben Bukharin yolunu oynamak istiyorum Sovyet'te. Multi yaparsam zaten Sovyet'le alakalı büyük ihtimal bu Bukharin olur. Stalin büyük adam lakin hani Bukharin daha büyük bir adam.
Anlatabiliyor muyum ya? Rusya oynarken Charlotte gideyim dedim. Bir anda Japon puppet'ı olduk. Evet, öyle bir olayı vardı galiba onun. Ya o yolların düzenlenmesi lazım. Paradox orayı çok kötü yapmış ya. Bizim o R T elli altıdaki aslında eski Rusya Focus Tree'sini getirebiliyorsak onunla oynayabiliriz. O Focus Tree güzeldi çünkü. Otokrat Rusya'sı çok güzeldi onun. Şimdi başımıza Victor Emanuel geldi. Ama Victor Emanuel'den sonra hemen bir Fatih Terim event'ına gidelim şöyle. Fatih Terim'i başa getirelim artık. Böyle sekiz beş yapalım. sekiz beş Fighter Kes güzel olur. Ee, ateşimizi yollayalım. Kabul ederse eğer. Etmezse şöyle bir improv çakalım. Bu arkadaşa da volunteer gönderebiliyor muyuz? Ha, otokrat olduğumuz için gönderemiyoruz artık. Neyse, İspanya'da kalması güzel oldu. Keşke buna da gönderebilseydik. Bizim modda da bir ara İtalya oynayacağım. Belki bu hafta oynarız yine. Güzel bir dağcı İtalya'sı oldu bizim İtalya. Çin'e uçak atalım. Yok, Japonya'ya ateş atmak daha mantıklı. Sana güzel bir X P sağlıyor. İspanya'dakileri de vurdurtalım da. Çünkü Japonya'ya volunteer atamıyoruz. Bu bizim için kötü oldu. Şimdi Fate of the Crown diyerek ha, Victor Emmanuel başta kalsın deyip sen yüzde on stability'yi cebe, cebe atabiliyorsun. Yani eyvallah. O kadar kötü de bir focus değil. otuz beş güne yüzde on stability veriyor. Şimdi bir de burada Miss Fortune geliyor. Non-align bir <laughs> kraliçe olarak. Kendisi yüzde on politic power gain, yüzde on stability, yüzde on dockyard output ve yüzde on dockyard construction speed veriyor. Güzel bir lider, gayet iyi bir lider. Ama <laughs> biz burada Oggi hanno fatto bene diyerek Miss Fortune'ı da reddedip şöyle imparatorumuzu başa getiriyoruz. İmparatorun buff'ları çok iyi. Kendisi Victor Emanuel'den daha iyi. Katyusha template yapar mısın? Katyusha basmadım ya ben bayağıdır. En son bir yıl önce falan oynadım yani. M F seç, M F iki füze görelim otuz yedide. <laughs> Miss Fortune'ın port portresini o kadar da güzel yapmamışlar ya. Şey böyle cosplay yapan birisinden almışlar da. Bence güzel bir ülkeyiz şu anda. Hani neredeyse R T elli altıdaki İtalya'yı yakalamış oluyoruz. Tecrübeliyiz, bilgiliyiz. Ben bu saatten sonra ders almam. Ders veririm.
Tecrübeliyiz, bilgiliyiz. Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Bu arkadaş bize fabrika basıyor yine dediğim gibi. Aynı şekilde Rodos da fabrika basacaktır. İtalyan Greece olarak. Sivilde alsak mı diye düşünüyorum. Yoksa devalüasyon yapalım mı? Burada ismimizi Regnum Romanum yapıyoruz. İtalya'dan. Regnum Romanum da yapabiliriz. Fark etmez. Bir sivil bir military yerine şöyle Consumer Good'u da tercih edebiliriz aslında, biliyor musunuz? Direkt sıfıra çekiyorsun çünkü. Bunu yapacağım.
Sonra altmış sivilde direkt military döneceğim. R T elli altı İtalya'sını geçmiyor başlangıçta. Ama sonradan ülkeleri kolayca annexleyeceğimiz için demand tutuyoruz çünkü. Demand'ı da kabul ediyorlar genelde. Çok hızlı bir şekilde genişleyeceğiz. Devalüasyondan sonra direkt Regnum Romanum'a gideceğim. Regnum Romanum'dan sonra da gördüğünüz gibi İsviçre'ye, Arnavutluğa ve Yugoslavya'ya demand atacağım. otuz sekize bek-, otuz sekize kadar beklememizin nedeni de şudur. Yani haberiniz olsun. Bunlar fabrika basıyor arkadaşlar. Fabrika bastıkları için. Şöyle göstereyim. Bunlar fabrika dolu ülkeler cidden. Özellikle Yugoslavya İtalya için çok önemli bir devlettir. Fransa'ya yetişmesi için en azından çok önemli bir devlettir. Mesela multilerde İtalya Yugoslavya'yı alamazsa Fransa'ya büyük ihtimal yetişemez. Ama Yugoslavya'yı aldığı zaman bazen Fransa ile geçebiliyor. Hatta buralara basalım militarileri. Güzel, en azından bayağı bir sivilimiz oldu. E, güzel de military verdi bize açıkçası. Biraz daha silah basabiliriz. <clears throat> Uçağın production'ı zaten güzel bir şekilde oturdu şu anda. Ve consumer good'umuz da yüzde ikiye inmiş durumda. Sadece iki sivil gidiyor. Çok iyi. Artık Roman Empire'da olalım. Stability'yi biraz yükseltebiliriz. Bunları nasıl yaparız? Hani Improved Worker olmaz. Çünkü yüzde on factory output ve consumer good veriyor. Peace olabilir belki. P P'den fedakarlık, fedakarlık edip. Alman Anschluss atamayacak, çok güçsüz kalacak. Onun için yaptım zaten. Bizim acilen bir rubber kaynağına saldırmamız lazım. Bunu nasıl yapabiliriz? Uçağa fabrika vermeye başladığında ve gördüğünüz gibi Regnum Romanum olduk. Regnum Romanum olduktan sonra ben direkt İsviçre'ye atacağım. İsviçre'den sonra Arnavutluğa atacağım. Arnavutluk çünkü hani İsviçre'ye göre daha az fabrikası olan bir devlet. Lan Etiyopya güzel asker bastı ha. Güzel de fabrika da indirmiştir. Bir bakalım şuna bir. Aynen basıyor. İyi iyi. Kaç seviye kaç militariyiz? altmış yedi seviye otuz dört militariyiz. Bence iyi. Superior'da acaba piyade şeyine veriyor muydu? Ama biz Mobile Warfare gidecektik değil mi? Aynen. Bunu böyle yapmayacaktık. Allah. Neyse şimdilik böyle kalsın. Şimdilik kalsın. Ben niye içine iki top koydum bilmiyorum. Kafam karıştı bir an. Çünkü öyle yapabilmek için bayağı top basmamız gerekiyor. Biz o kadar top basmadık cidden. Japon'dan güzel de yedi X P geliyor ha. Aslında biz de uçakları training'e koysak. Şu çöp İtalyan donanmasını bir birleştirelim. Savaş boyunca A F K kalan. Bir de War Industrialist'imiz varmış. Onu alalım. İsviçre'nin sınırına askerlerimi koyayım da. Savaşmadan alırsak daha iyi olur çünkü. Bunları yapsak daha garantiye alırız. Ha, savaş bizi çok zora sokar mı? Sokmaz. Ulan güzel Special War, Special Force buff'ı varmış aslında. Aha, İsviçre geldi. Önce Tyrol'u core'layacağım. Sonra buraları core'layacağım. Çünkü Tyrol'daki fabrikaların kırılmasını istemiyorum. Bir daha tamirle falan uğraşamam açıkçası. Ee, Factory Output buff'larını alalım mı yoksa direkt Arnavutluğu işgal etmeye mi gidelim?
Hani biraz üretime yatırım yapalım mı buradan? Buradan toplamda kaç alıyoruz? yüzde onluk bir factory output alıyoruz ve yüzde yedi buçuklukta bir cap alıyoruz en azından. Evet, İmparator sonunda hak ettiği yerde ya. Bir de orada bufflarını kaldırmak lazım. Bak onları da halletmemiz lazım. Research slot aldığımız için zaten bu endüstriye erkenden researchlıyorum ki kısa sürede gelsin. Şimdi biz isyanları şey yapana kadar en azından şöyle tutsun buraları bu. Ben çok güzel bir fabrikaya ulaştığımızı düşünüyorum. Özellikle İsviçre ve Avusturya'yı aldıktan sonra. Her savaş açtığında Terim'in İtalyanca konuşmasını açsana. Hadi açalım bari madem istedin.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre eh, posso fare tutto le caso in campo.
Ya güzel factory output alacağız şimdi ama cidden. Bunları gitmemiz iyi oluyor. Stability yüzde yüz olmadığı için onu dengelemiş olacağız. Ya burada bizden top istemesinin nedeni sırf şunu yirmi... Ama onu düzeltiyorum. on X P çöpe gitti ama yapacak bir şey yok chat. Bu sefer uçağımı biraz fazla basacağım. Geçenki Osmanlı yayınından akıllandım. En azından tüm dünyayla savaşacaksak ki büyük ihtimal savaşacağız. Roma'yız. Yani uçağımı çok basacağım. Akıllandım. Fighter'a yatırımımızı yapacağız. Ya A I'lar on, öyle on, sekiz, yedi, beş verse bile ben otuz fabrika vereceğim. Hem production'ım otursun. Hem uçağımı basayım. Mod ismi ne? Ee, Focus Tree İtalya diye bir moddu. Tek şey ya, ünlem mod yazarsan chat'e bulursun. P P gelince direkt İsviçre'yi core'lamaya başlayalım. Oradaki isyanlar da başladı çünkü. Buradan hem research speed hem de factory output'umuzu alalım. Abi sekiz yüz kişi ne? Ne sekiz yüz kişisi? Gerçi de Arnavutluğu işgal etmedik. Arnavutlu asker çekecektim de. Fatih Terim'in imparatorluk, hani imparator buff'ı var. İmparator buff'ı da yüzde on beş politik power gain veriyor ve yüzde on stability veriyor. Bence güzel bir lider buff'ı. Hani kötü değil. Özellikle vanilla liderlerine göre gayet güzel buff veriyor. Ama keşke yüzde on stability vereceğine yüzde hani weekly stability verse yüzde onluk bizi çok rahatlatırdı. Burada army reformu falan büyük savaşlara girdiğimizde yaparız. X P'mizi zaten kasıyoruz şu anda. Petrol al, petrolüm bitti. Ya onu genelde almamayı tercih ediyorum. Ama al hadi senin hatırına kısa bir süreliğine dolduralım depoyu. Sonra petrolü iptal edelim. Bir on günlük dolsun, ondan sonra petrolü iptal edeceğim. Petrolümüzün bitmesinin nedeni training yapıyoruz o yüzden. Hatta o training'i bir durdurup donanmayı training'e çıkarmam lazım. Bir yirmi beş X P yetiyordu sanırsam Navy'de, yanlış hatırlamıyorsam. Oynadığın en garip H O I dört modu ne idi? Ee, şu ana kadar oynadığım en garip H O I dört modu bir tane şey vardı. Ee, bir tane anime modu vardı. Ona girdim. Baktım. Hani eh işte bir mod geldi de hikayesini hiç bilmediğim için yayında oynamadım onu. Yoksa oynayacaktım açıkçası. Ben anime sevmem, bilenler bilir. Ama hani güzel bir moda benziyordu. Hikayesini bulabilirsem onun, en azından animesinin hikayesini okuruz, bakarız, oynarız. Hmm, Disaster var. Disaster başı alır mı? Disaster başı alır, evet. Disaster başı alır. İkinci de Mu kıtası.
Mu kıtası çok güzeldi. Mu kıtası çok beğenmiştim. Onda hep Atlantis oynamayı hayal ediyordum da hani Atlantis'in de ilerleyebileceği bir yer yok. Sonra düşündüğümde garipti. Güzelim siviller, militerler burada bizi bekliyor. İsviçre aslında bence İtalya için çok önemli. Evet, güzel. Arnavutluğu annexledik. Arnavutluk core geliyor direkt, haberiniz olsun. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi sıra Yugoslavya'da. Yugoslavya'dan sonra bir army debuff'ını kaldırırız. Army debuff'ını kaldırdıktan sonra da Macar'a war goal alırız. Hatta direkt Macar'a da war goal alabiliriz. Biraz hızlı ilerleyelim. Ülkenin başında kim var? Fatih Terim var. Başlıkta yazıyor ya. Equestria. Ha bak, Equestria'ydı galiba lan o. Equestria'ya bir bakmıştım. Anime moduydu o da, böyle garip garip ördekler mördekler <laughs> vardı. Ama benim dediğim o değildi. Equestria'da böyle bir sıcak sıcak yaklaştım, bir baktım anime modu. Bu arada böyle önereceğiniz mod varsa önerebilirsiniz. Hızlı hızlı tankımızı açarız. Bir de buradan Improved Medium Cannon veya High Velocity Cannon açarız. Bir bakalım kaç tane veriyor burada. Bir tane support artillery veriyor. Yani onun dışında acaba bu anti tanktan sonra bu kaç gün sürecek? Radyo açalım bak. Radyo açmayı hep unutuyorum ha. Tankta çok önemli bir şey artık. Hani eskiden bazı ülkelerde çok önem verirdim ben. Mesela Fransa'da çok önemli. Almanya'da çok önemli. Benim şu an zaten aklımda özellikle yayında oynamak çok istediğim modlar arasında bir Kaiserreich var. Ya tam söyleyemedim, kusura bakmayın düzgün bir şekilde. Bir de şey, Modern Day. Modern Day'in single'ını yapmak istiyorum Türkiye'sini. Ama onun mekaniğini biraz daha öğrenmem lazım. Ee, cidden kötü geliyor. Yayından izlediğimizde biz anlıyoruz. Mesela abim de diyor. Abim de izliyor, arada bir bakıyor. Normal sesimle biraz alakası yok artık. Eski sesimle de alakası yok. YouTube'dan eski videolarıma bakın, anlarsınız. Ya Medium Cannon kullanalım. High Velocity Cannon'a beklemeye gerek yok. Zaten A I'lara karşı kullanacağız tankı. Destroyer yerine şey basmayı tercih ederim bu arada İtalya ile. Submarine. Yani upgrade'leyebildiğimiz kadar upgrade'leyelim en azından. Çok bir donanma bilgim de yok zaten, biliyorsunuz. Şöyle biraz daha kaynak alalım. Almışken de webcam'in kalitelisini almak istiyorum. Çünkü yayıncılık işinde devam etmek istiyorum. Hani öyle bırakıp gitmek istemiyorum size. Sonuçta artık burada bir kitle oluşturduk. Hani şey mantığı vardır ya. Herkes bir lira atsa aslında toplanır var ya. Zaten on iki bin takipçi. Hani herkes bir lira atsa hop on iki bin lira falan. Şöyle bir şunlarla uçağımı karşılaştırayım da ben yine. Geçenki gibi madara olmayalım. İyi, Almanya'yı şu an uçakta geçmişiz. Donanma hala training'de mi? Evet, hala training'deymiş. Onu bir iptal edelim. Şimdi burada Libya petrolü de yok. O yüzden direkt Romanya taraflarına yönelmemiz lazım. Ve Macar büyük ihtimal faşist olacak. Evet, faşist olmuş harbi harbi. Biz buna war goal almamız lazım şu fokustan sonra. Macar ve Romanya'yı aradan sıyıralım ki Almanya'nın ittifakına girmesinler. Almanya'ya bu arada Avusturya'yı vermememiz bence çok güzel oldu.
En azından ileriye dön- döndüğümüzde hani karşımızda çok çok güçlü bir düşman olmayacak. yirmi beş yeterli kese ya. Hatta yirmi bile yeter. Tank geldiğinde zaten bunu yirmiye falan indiririz. Vanilla'ya göre bu arada bu tarihlerde iki yüz fabrika bence gayet çok iyi. Sıra Sırbistan ve Kroatya bölgelerinde. Bir de Dalmaçya'yı korlayabiliriz. Onun dışında pek fabrikası olan bölgesi de yok Yugoslavya'nın. Asıl önemli bölgesi Sırbistan ve Kroatya. Ya şu aldığımız rubber kaynağına yazık cidden ama. Mesela R P'de bunu üç dört sivilde çözebiliyorsunuz. Valla Macar ittifak katılacak gibi. Umarım katılmaz. Macar'dan sonra hızlıca Romanya'da gitmemiz lazım. Ama önce İspanya İspanya var. Şuradaki uçakları koysak yetiyor aslında ama. Multinin güzel yanı gerçekte imkansız komünist Amerika'yı bizden bağımsız görebiliyoruz. O farklı oluyor. Evet öyle öyle. Bu research'ı neye harcayalım? Neye harcayalım? Buralarda bir şeyler var mı? iki yüz elli gün iyiymiş. Recon'u araştıralım. Recon'umuz yokmuş. Army Reform gelmiş. Buna bir tur tıklayalım. Ordu debuff'ımızı kaldıralım. Bu arkadaş Axis'e girmeden direkt tak diye saldıralım şöyle.
Televizyon yerleri veya gazeteler şahsi intikamın rövanş yerleri değildir. Benim yanımda ceketinin düğmesini açamayanlar, bakıyorum hepsi bayağı bir e, baba yiğit olmuşlar. Benim yanımda ağzını açamayanlar, düğmesini açamayanlar. Bırak ağzını. Biz çoğundan muhatap olmak istemiyoruz.
Bunu line attack'la düşürürüz zaten. Büyük ihtimal kes hatamız bayağı iyi olur. Bu saatten sonra artık uçağı vermenin bir manası yok. Tank gelene kadar şöyle silah yatırım yapacağım. Bir anda silahtan çekip zaten tanka çevireceğim. A I'lara karşı oynadığımız için uçağı daha fazla vermeyelim yeter. Şöyle orduları ayarlayalım. Bize çok çok piyade lazım olacak ama fena supply yiyoruz. Çünkü seksen sekiz Division'ı aynı toprakta tutuyormuşuz. Mezhebeyimiz derken iyi kasmış bu arada. yedi atak olmuş. Ne kadar infantry expert olsa da kendisi. yedi atak kendisi için güzel bir yetenek diyebiliriz. Romanya yok sanırsam burada. Hmm, Bulgaristan ve Yunanistan da yok. Burada sanırsam evet. Doğu Batı Roma'yı kurabiliyorsun veya tek Roma olabiliyorsun. Bayağı da uzun sürüyor ama. Aa bir dakika, Romanya'yı şöyle dodge'layabiliriz. Sen gel bakayım bir buraya. Yunanistan'a saldırıp Romanya'nın bize saldırmasını sağlayacağım. Ve Fransa savaşa giremeyecek.
Non hai visto prima. Bravo, eh?
Çok teşekkür, teşekkürler hocam.
Complimenti. Grande traduce, eh? Bravo, bravo. Vallahi.
Hocam çok teşekkürler. Mahcup ettim.
Hem Romanya'yı hem Yunanistan'ı. Aa, Paput İspanya. Bu şekilde hem Romanya'yı hem Yunanistan'ı almış olacağız. Tankımız geldiğinde de rahat edeceğimizi düşünüyorum. Şunları Yunanistan'da kullansak yeterli bence. Yunanistan'ın çünkü çok asker çekince supply sıkıntısı yaratıyor. Bir yirmi dörtlük yeter. Hadi bir tane de şöyle dörtlük vereyim.
altı tane de çıkartma atarız. Çıkartma atınca daha kolay düşüyor çünkü. beş yirmi dörtlü direkt Romanya'ya çekelim. Romanya'ya vururuz kafasına. Ha, supply sıkıntısı çekeceğiz büyük ihtimal. Çeker, çekersek direkt azaltacağım division'ı. Şurada yiyorduk çünkü normalde. Evet, galiba yine yiyoruz. Cin gibisin ha. Ne anlamda cin gibiyim? <laughs> Yunanistan olayı dolayısıyla mı? iki yüz fabrika iyiymiş bu tarihte. Evet, fabrika bayağı güzel. O da genişlediğimiz için büyük ihtimal. Hop, İspanya'yı kukla aldık. Kendisi artık bizim bir kuklamız. Ama biraz konvoy basalım. Ee, destroy basmayı iptal edelim. Şöyle konvoya abanalım. Bunu da işgal edelim ki bunu da core'layabilelim. Bu arada şu Focus bug'lı Reunited Iberia. Buna ben bir ara gittim Focus Autocomplete'le. Direkt modum crash yedi, o yüzden <laughs> aynısını yapmayacağım. Şöyle Portekiz'e vargol alalım. Portekiz'i işgal edelim. Hızlı hızlı her yeri toplamak istiyorum. Belki buradan hani Avrupa Conquest atarız en azından. Evet, Almanya beklenileni yaptı. Eğer Romanya'yı falan ittifa almazsa biz çok rahat ederiz. Romanya'yı, Bulgaristan, Yunanistan'ı kapitüle ettikten sonra Almanya ile beraber e, bunlara karşı savaşa katılıp bunları anneksleriz. Bunları anneksledikten sonra da Almanya'yı işgal ederiz. İyi, en azından attrition'dan kurtardık. İlk transport plane basmışız. Fransa'ya girelim. Zaten şu Romanya Yunanistan olayı bitsin. Bir de Portekiz'i alalım o ara. Hemen koşacağım. Almanya'ya almadan umarım Fransa'ya girebiliriz. Büyük ihtimal alacak. Aldığı zaman da artık. Zaten supply kısmından atlı yerine motorize yaptım bak. Şurada komutandan direkt hani motorizasyon pressure'ı seçtiğim için herhangi bir sıkıntı olmuyor. Buradaki supply'ları direkt olarak zaten general motorizeyi alıyor gördüğün gibi bak. Normalde attı ama şurada yanında simgeyi görüyorsun. Motorizeyi çeviriyor direkt. Şöyle bir Sırbistan'ı core'layalım. Hem bunlar bize manpower sağlıyor hem fabrika veriyor. Petrol derdimiz şu Romanya'dan sonra bitecek büyük ihtimal. Romanya'ya altyapı falan da basarız. Fransa düşüyor ya, o kötü oldu. Güzel. Fighter kırk ve P S kırk geldi. Şunu alsaydım güzeldi ama yine de unuttum. Bende bir Alzheimer zorluk var. Reliability'si bayağı düşük oldu ama çok da sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum. Bunu yapmamdaki amaç bu arada daha fazla vurmak istiyorum. Zaten büyük ihtimalle uçak üstünlüğünü her yerde alacağız. Hem İngiltere'de hem Almanya'da. Benim amacım C A S atak vurmak biraz daha. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atıp yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.